Büyük Taarruz'un dördüncü günü olan yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Türk ordusu Yunan kuvvetlerini dört bir taraftan sarmıştı. Geri çekilmeye başlayan Yunan kuvvetlerinin yok edilmesi devam ederken Türk milletine ve mensubu olmaktan gurur duyduğu milletinin bağrından çıkan kahraman Mehmetçiğine güvenen Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa, Türk'ün hakiki kurtuluş güneşi otuz Ağustos sabahı bütün parlaklığıyla doğacaktır ifadesini kullanıyordu. Tarih boyunca ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla büyük kahramanlık destanları yazan Mehmetçik, ertesi gün tarihin sayfalarına altın harflerle yazacağı otuz Ağustos zaferiyle de Anadolu'nun ebediyen Türk olarak kalacağını dünyaya bir kez daha kanıtlayacaktı. Aradan geçen doksan sekiz yılda da yine tarihinden ve milletinden aldığı güçle Mehmetçiğimiz, Bahar Kalkanı Harekatı'yla vatanına ve bayrağına dokunan hain ellere her zaman ve her şartta gereğini yapma kararlılığını ispat etmiştir.